Az daha seni kaybediyordum. Hapishaneye dönünce ya yine olursa?
Şimdi bırakalım bunları.
Tabii senin dinlenmen lazım. Ben de neler söylüyorum.
Göndermem. Gidemezsin.
Hatırladın mı burayı? Hele yağmur varsa daha da severdin.
Neden geldik buraya?
Çayınızı limonlu getirdim. Sevdiğiniz gibi. Nikah oldu inşallah Özlem Hanım.
Nikah mı?
Gerçi epey oldu gelmediniz. Neyse ben rahatsız etmeyeyim.
Kahpe dünya. İstediğin parayı vereceğim. Seni böyle boynu bükük görmeye dayanamıyorum. Sırf sen üzülme diye. Yoksa o züppe için kılımı bile kıpırdatmam. Bakma öyle yavru ceylan gibi. Bir şey beklemiyorum. Başkasını seven birinden alacağım olamaz.
Ömer'inki ne talihsizlik değil mi? Ama ucuz atlattı, şanslıymış.
Öyle. E yine dokunmamışsın tabağına. Aslı bir şeyler ye, olmaz böyle.
Patlayacağım yemekten, senin yüzünden. Bakma iyiyim ben. Ben ölümden korkmuyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Önce annemi sonra babamı kaybettim. Onlar yerine ben ölseydim derdim içimden. Ama hayat devam etti.
Kapatalım mı bu konuyu?
İyi öyleyse. 100 yaşıma kadar yaşayacağım. Hatta sonsuza kadar. Ama etrafımdakileri üzüyorsam hiç yaşamak istemem.
Çok mu belli oluyor?
Hı hı. Yüzünden okunuyor. Hasta birinin yanında insan hasta gibi olur. Bu ruh haline girme ne olur.
Şimdi kendini bırakmış beni düşünüyorsun öyle mi?
Tabii düşünürüm. Ben kaderim neyse onu yaşayacağım. Seni de hastalıkla uğraştırmak istemiyorum. Sen hayatına bak. Beni de biraz rahat bırak, tamam mı?
Birincisi bu düşünceleri kafandan atıyorsun. İkincisi yemeğini bitiriyorsun. Sonuncusu da...
Tamam tamam, doktora gidiyoruz.
Hı. Bu hastalığı yeneceksin. Birlikte yeneceğiz, tamam mı? Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bir an bile olumsuz düşünmek yok. Hadi yemeğini ye şimdi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.